Bunları lütfen sessizden çıkartır mısın?
Tamam, şu an kontrol edebilir misin Ahmet? Sesler açık mı?
Geliyor mu ses?
Şu anda konuşuyoruz. Sesler açılmış mı?
Var mı ses?
Şu anda yayın biraz geç geliyor sanıyorum.
Bunları lütfen sessizden çıkartır mısın?
Tamam, şu an kontrol edebilir misin Ahmet? Sesler açık mı? Evet. Muhtemelen şu an geliyor.
Geliyor mu ses?
Aynen. <laughs> Şu anda konuşuyoruz.
<laughs> Sesimi duydum çünkü.
Sesler açılmış mı? Evet. Ahmet, o zaman teşekkür ederim
Var mı ses?
Şu anda yayın biraz
kontrol ettiğin için. Geç geliyor sanıyorum. Herhalde.
Evet, tekrar geri dönüyorum konuya.
Bunları lütfen sessizden çıkartır mısın?
Nekromancer bölümünün yazılma şekli.
Tamam, şu an kontrol edebilir misin Ahmet?
Yani şöyle, Nekro bölümü Türkçe olmuş, Mancer bölümü İngilizce kalmış.
Sesler açık. Evet. Muhtemelen şu an geliyor.
Bence muhteşem.
Aynen. <laughs> Sesini duydum çünkü.
Her iki tarafa da güzel bir gönderim yapılmış.
Evet. Ahmet, o zaman teşekkür ederim kontrol ettiğin için.
Aslında yani hepimizin, ya birçoğumuzun daha doğrusu bir şekilde bulaştığı
Herhalde.
Evet, tekrar geri dönüyorum konuya.
oyunlardaki Necromancer tipine bakarsak diyelim ya da karakter grubuna bakarsak büyücü olarak geçiyorlar genel olarak. Ama tabii bana bu şey verdiğiniz için, bu görev verdiğiniz için, bu güzel title'ı verdiğiniz için, başlığı verdiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim diyorum. Bence bu hali muhteşem olmuş.
Çok sağ olun. O zaman biz hep böyle kullanacağız. Çünkü başka Necromancer'lar da var.
Aynen.
Eğer daha iyi bir alternatif varsa da değiştiririz diye düşünmüştüm. Senin de fikrini aldık.
Bence çok güzel.
Çok güzel oldu. Şöyle, biz niye Necromancer demek istiyoruz? Ondan şöyle kısaca bahsedelim. Biz dedik ki bu topluluğun ismi in-die Vadisi olsun. Ama bunu in-die Valley şeklinde, in'le die arasına bir çizgi koyarak, in'le die'yi ayırarak yazdık. Bunun anlamı da aslında ölüm vadisinde anlatımı yapmak için. Çünkü aslında startup dünyasında Death Valley adında bir tanım var ve bu Death Valley startupların imkanlarıyla survive etmesinin aslında kesişim noktası diyebiliriz.
Evet.
İmkanlar sürekli azalıyor, zaman sürekli ilerliyor ve o alttaki grafiğin altındaki bölüme Death Valley deniyor.
Aynen.
Bu da aslında startupların çoğunun başarısız olduğu dönem.
O yüzden bunun bilincinde, bir ölüm vadisinde olmanın bilincinde survive etmek gerekiyor. İmkanları çok iyi kullanmak, çok doğru adımlar atmak gerekiyor. Ve vadiden çıkmak oldukça zor çünkü işte vadinin %90'ı, startupların %90'ı orada kalıyor. O yüzden biz de dedik ki vadinin mentörleri vardır. Tecrübeli insanları ve bunlar da Nekromancer'lar olabilir. Ve bu Nekromancer'lar aslında bazı hikayelerde bilindiği üzere ölüleri canlandırma görevleri vardır. Yani işte aslında biz de buna aslında atıf yapmak istedik. Yani birçok proje bu vadide dolanıyor ve birçoğu da belki ölmüş. İşte Necromancer'a gidiyor ki işte <laughs> bunu canlandır da artık çıkayım buradan gibisinden aşağı bir anlatım yapılıyor. Böyle bir esprili anlatım yaptık. Hem akılda kalıcı olur hem de oyun dünyasına biraz daha böyle ait bir isimlendirme olsun dedik. Düz mentor demek yerine aynen şu an. Yani hepsini gösterdim. Hiç sorun yok. Bir tık az gelmiş olabilir sesim. Umut sizin de sesiniz az gelmiş sanırım. Onu
Benim de mi az geliyor? Benim şu anda normalde aslında en yakın haliyle bu şekilde. Yine ben mikrofon tarafındaki ayarlarımı arttırmaya tekrar çalışayım.
evet.
Bir dakika bekleteceğim.
Benimle alakalı da olabilir. Bu benim bilgisayarda biz ayırt edemedik ne sebebini.
Okey, <laughs> tamam.
<laughs> Sesler biraz az oluyor.
Ya ben yine arttırdım. Şu anda maksimumda bu arada benim mikrofon seviyem. Tekrar bakıyorum. Şuradan da bakayım. Hemen hızlıca. Sizi birazcık bekleterek kusura bakmayın lütfen.
Hı hı.
Yok, şu anda benim bütün şeyler, ayarlar en üst seviyede.
Tamam.
Daha da sesimi yükseltebilirim ama eğer istenirse.
Yok. Şu an gayet iyiymiş. Bir dönüş aldım o şekilde.
İyi, süper.
Teşekkür ediyorum. Bu arada Ahmet duyuyorsundur sanırım. Eğer chatte bir şey dönüyorsa ara ara söyleyebilirsin. Ben yayını diğer taraftan takip edemiyorum. Ekranım <laughs> ifşa oluyor sonra orada. İkinci ekrandan yayın yaptığımız için. O şekilde Nekromancer ismini bu yüzden seçtik. Biz de vadideki bir karakteriz aslında. Geziyoruz. Bu aslında bir girişimcilik süreci. Birçok yönüyle aslında destek olmaya da her yönden birbirimize ve diğer stüdyolara destek olmaya çalışıyoruz. Onlar da bize oluyor. Dirsek temasını çoğaltıp işte bir topluluk olmaya çalışıyoruz. In the Valley'in özeti bu. Birazcık dediğim gibi kelime oyunları var. Kelime oyunlarını da çok sevdiğim için bu şekilde bir giriş yapmış olduk.
Aha.
Onun dışında afişi biz çok <laughs> beğendik. Buradan tasarımcı arkadaşı da övmüş olayım.
Ben de çok beğendim bu arada. O çok elinize sağlık.
Aynen ama tasarımcı arkadaşı benim de övmem lazım. Çünkü yani gerçekten oldukça iyi bir iş çıktı. Buradan arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. O zaman Umut, topu sana birazcık bırakayım. Öncelikle kimsin, nesin, eklemek istediğin bir şeyler varsa ekleyerek başla, böyle yayına girmiş olalım.
Tabii ki. Şöyle geleneksel artık beni izleyen insanların böyle 3000. kez dinlediği şekliyle ben bir kısaca kendimden bahsedeyim.
Tabii.
Sonra dediğin gibi senden dinlemek istediğim, almak istediğim sorular var. Çok da keyifli bir ortam. Tekrar teşekkür ederim. İsim Umut. Ankara doğumluyum ben. 1983. Normalde işte standart benim zamanımda sokaklarda gezinen bir çocukken 6 yaşında ailemin bana getirdiği Commodore 64'te bu oyun macerasına aslında başlamış oldum.
89 yılına tekabül ediyor bu arada, 1989 yılına. O zamandan bu zamana ve umarım da son nefesimi verene kadar da oyun oynamış, oyun oynamaya devam eden ve oyun oynayacak bir karakterim aslına bakarsan. Bu durumu mümkün olduğunca hayatımın her evresine ve hayatımda yer alan herkese de aslında bulaştırmaya çalıştığım bir yapım var. Bunu da işte kariyerime baktığımızda, bu arada Hacettepe Maden Mühendisliği mezunuyum, master'ımı da bilgi sistemlerinde yaptım. Information sistemlerinde yaptım. Ama benim her zaman hayalim oyun sektöründe ya da oyun sektörünün bir yerinde mutlaka çalışmak, yer almak ve sahip olduğum gücü, yeteneği, marka gücünü tamamen sektöre geri beslemek üzerine kuruluydu. Aslında bu doğrultuda başlangıç güzeldi. Merlin kazanında belirli bir süre adminlik, yazarlık yaptıktan sonra bazı dergilerde de yine ön inceleme ve inceleme yazıları yazma imkanım olmuştu. Geçen gün Senem'i de dinledim bir önceki yayından. ODTÜ Atom'dan bahsetti. Ben Atom'un kurucu, geçici kurucu ekibinde yer alan dinozorlardan bir tanesiyim. Ama tabii sonrasında Atom'da devam etmeyip o dönemki mahalle baskısı diyeyim ben. Hadi artık gerçek bir işe mi girsen, artık hayatın daha farklı bir yöne mi gitse şeklinde derken işte farklı endüstrilerde Türkiye'deki ve globalde yer alan birçok şirkette Türkiye'de çalıştım.
Gerçek bir iş.
Ama gaming'e olan ilgimi, alakamı bırakmamaya devam ettim diyeyim. Sonrasında 2019 yılında Ankara'dan Lüksemburg'a bir kavimler göçü oldu. Ailemle beraber buraya geldim. AWS'te görev aldım yaklaşık 2 yıl bölge yöneticisi olarak. O dönemde de Türkiye'deki oyun şirketlerine en başta bahsettiğim gibi destek vermeye başlamıştım. Gerek AWS'in programları olsun, gerek cloud kullanımları ile ilgili bilgilendirmeler olsun. Bu çalışma şekli iyi gözükmüş olacak ki 2022 yılında AWS for Games'de Türkiye'den ve Orta Doğu'dan sorumlu iş geliştirme yöneticisi olarak atandım. Bu da zaten benim aslında hayallerime ilk böyle ulaştığım nokta oldu. O dönemde neredeyse Türkiye'deki hemen hemen bütün oyun firmalarına temas edebilme imkanım oldu. Orta Doğu'daki önemli kuluçka merkezi yatırımcı ve hızlandırıcılarla beraber görüşme imkanım oldu ve açıkçası ben çalışmayı bırakmış, tamamen hobisi üzerinde koşturan bir insan haline gelmiştim. Ta ki Amazon'un globalde gerçekleştirdiği layoff'a kadar. Ondan sonra oyun sektöründen kopmamak için danışmanlık hizmetlerini birebir stüdyolarla görüşmeye devam ettim. Sonrasında da geçtiğimiz Mayıs ayında gaming tarafında backend servisleri veren AccelByte adı şirketinde EMEA'da sorumlu Account Executive olarak çalışıyorum. Bunun yanında da StartGate'de stratejik danışman olarak görev yapıyorum. Bir de yeni kurulmuş olan, daha doğrusu önceden kuruldu ama yeni bir şekilde, aktif bir şekilde görev yapmaya başladığım Playgate Ventures'da da yatırım komitesinin üyesiyim. Böylelikle bir yatırımcının, bir yatırım şirketinin, bir VC'nin kurulumda gaming'e gönül vermiş biri olarak yer almaktan da büyük gurur duyuyorum diyeyim. Hobilerim oyun oynamak. Çok fazla bir şeyim yok. Evliyim. 6 yaşında bir kızım var. Bir de minik bir köpeğimiz var deyip burada keseyim. Zaten bayağı konuşmuş oldum.
Umut, çok güzel anlattın. Teşekkür ediyorum. Tekrar tanıştığıma memnun oldum. Bence şey çok güzel. Yani oyunun <laughs> dinozorlarının buralarda olması çok önemli. Çünkü biz şu an bir endüstri oluşuyor. Yani oluşmak çok şey bir süreç. Mesela mobilden PC'ye kayıyor. O süreci biz aslında yaşayarak tecrübe etmemiz çok zor bir şey yani.
Aynen.
Hani mesela 5 sene 10 sene sonra belki bir şeyler daha iyi oturmuş.
Aynen.
Belki insanlar daha bilgili, belki yatırımcı daha bilgili, belki publisher daha bilgili, belki ekosistem daha güçlü, daha rahat olacak. Tabii rekabet de artacak ama şu an işte bir survive etme süreci var.
Aynen.
O yüzden dinozorlara ihtiyacımız var. <laughs> Aramızda olduğunuz için teşekkürler.
Eyvallah, teşekkür ederim. Her zaman buradayız.
<laughs> Aynen, ben de olabildiğince temas etmeye çalışıyorum.
<laughs>
Şimdi birkaç sorumuz var.
Tabii ki.
Zaten bunların birçoğunu, bir kısmını zaten cevaplamış oldun. Oyuna nereden başladın hikayesini kesinlikle soracaktım. 6 yaşında işte Commodore'la başladım dedin.
Aynen öyle.
Onu cevaplamış oldun. Şu an neler yaptığından bahsettin ve en sevdiğin oyun desem nasıl bir cevabın gelir?
Abi Assassin's Creed serisi, laf yiyeceğim her zamanki gibi ama bu benden bir türlü gitmiyor. Çünkü şöyle bir durum oldu. Hani oyunu ilk çıkarken trailerlarını hatırlarsanız ya da oyunun tanıtım videolarını hatırlarsanız hep tarihi yönden bir oyun oynayacakmışız gibi bir hissiyat verildi. Hiçbir zaman bunun belli bir teknoloji, belli bir cihaz üzerinden genetik atalarının yaşadığı şeyleri yaşayacak mısın gibi oyun örgüsü verilmemişti başında. O dönem ben tabii bunu bir şekilde artık yani içime kazındı diyeyim. Sonrasında işte Desmond Miles'ın günümüzdeki senaryosunun güzelliği. Ben daha çok oyunların bu arada senaryo yapılarına odaklanan biriyim. Kendimi genelde oyun içerisinde soktuğumda bütün dünyadan soyutlayan biriyim. O yüzden hani değerlendirme kriterlerim normalden biraz daha farklı oluyor. Oyun incelediğimdeki gibi zamanlardaki gibi davranmıyorum artık. O yüzden Assassin's Creed serisi diyebilirim abi sana bu konuyla ilgili. Net, net.
Çok iyi. Oyun, bir de en sevdiğin oyun sorusu biraz zor bir soru değil mi yani? <laughs> İnsanı bir düşündürüyor bir sürü oyun arasından. Hani bir tanesini söylemek falan çok şey zor olabiliyor.
Abi öyle, <laughs> öyle.
O zaman teşekkür ederim. Peki sana birkaç soru.
Tabii ki.
2025'ten oyun sektörü için neler bekliyorsun? Bir de kendin için istersen cevaplayabilirsin. Neler bekliyorsun?
Ya şöyle, ben oyun sektörünü bir kere Öncelikle her programda olduğu gibi hemen bunu da söyleyeyim ki sen de bu gruba dahilsin. Oyun geliştirici, oyun sektörüne katkı sağlayan herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Çünkü sizler olmasaydınız bizler oyun oynamazdık. Bunun tabii farklı tarafı da var. Bizler oyun oynamıyor olsaydık sizler oyun üretir miydiniz bölümü? Ama ben bu noktada hakikaten hayranlıkla ve büyük bir keyifle tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü mesela ben kendi hayatımda oyunun olmadığı bir anı hayal edemiyorum. İşin aslı bu. O yüzden bu teşekkürü belirterek başlayayım. Tabii bu teşekkürle beraber de artık oyun sektörünün son 1,5 yıl içerisinde yaşamış olduğu o bunalımı diyeyim, atlatacağına inanıyorum. Atlatmaya başlayacağına inanıyorum. Ufak kıpırdanmalar görülüyor. Tabii bunu eskiden çok maddiyata dayandırmıyorduk ama günümüz endüstrisi biraz daha businesslaştığı için, yani işe odaklandığı için paraya ihtiyaç var, para yatırıma ihtiyaç var. Bunun yavaş yavaş açıldığını aslında görüyoruz ve gördüğümüzde belirli hareketler var. Yanlış hatırlamıyorsam dündü galiba ya da bu sabah da okumuş olabilirim. Türkiye'den Gram Games'in almış olduğu yatırım da mesela buna bir örnek. 2025'ten benim oyun sektörü için beklentim artık layoff'ların durduğu, toparlanmaların başladığı, sadece indie'lerden bir yeni IP bakış açısı değil, remake ve remaster yapan büyüklerin de artık yeni bir IP'lerle hayata geri dönmelerini bekliyorum. Kendi açımdan da tabii ki de oyun sektörüne olan bağlılığımı ve ilgimi devam ettirerek geçtiğimiz dönemlerde yardımcı olmuş olduğum stüdyo sayısı diyelim ki 10'sa onu 50 yapmayı diliyorum. Mümkünse 100 yapmayı diliyorum. O yüzden de aslında beklentilerim benim tamamen bu endüstriye yönelik bu şekilde.
Peki çok iyi. Şey sorayım. Oyun geliştiricilerine ne önermek istersin?
Çok zor bir durum. Aslında ben bazı oyun geliştiriciler için doğru bir karakter de değilim. Çünkü şöyle düşün. Hayatı boyunca aslında oyun geliştirmemiş, oyun yayınlamamış birinin oyun sektörüyle ilgili ahkam kesiyor olması gayet sinir bozucu bir durum aslına bakarsan.
Evet. Of.
Ama tabii benim buradaki konuştuklarım ve anlattıklarım daha çok iş geliştirme, satış ve oyuncu kimliğimle aslında olan şeyler. Benim developerlara genelde kendi vermiş olduğum burada mentörlükler de var. Ondan da kısaca bahsedeyim. Özellikle pitch deck sunumları, yatırımcı ile yapılan görüşmelerde dikkat edilmesi gereken noktalar üzerine vermiş olduğum eğitimler ve danışmanlıklar da var. Benim önereceğim şeylerden bir tanesi şu. Hayalleriyle beraber yaşamaya devam etmeleri gerektiğine inanıyorum. Yani evet, hani bunu kimse oynar ya da kimse oynamaz şeklinde değil ama Şu anda şöyle bir trend var. Hype neredeyse oraya oyun geliştirelim gibi bir durum var. Bunu Hyper Casual döneminde çok anlatmaya çalışmıştık. Yapılmaması gerektiğini veya kısmen yapılması gerektiğini. Bu dönemde de şimdi indie stüdyoların sayısının artması, oradaki göstergenin mobilden biraz daha konsol PC'ye kayması nedeniyle benzer hataların yapılmaması gerektiğini özellikle anlatıyorum ve öneriyorum. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu: Bir development ekibi ya da oyun geliştiricisi, tek solo developer da olabilir. Yetenekleri ve arzuları ve istekleri dahilinde belirli planlar yapması gerekiyor. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Bunlardan çok fazla kopmaması gerekiyor. Günümüz endüstri koşulları nedeniyle. İkinci konu, her ne kadar kendi istediği oyunu yapacak olsa da oyuncuyu asla ve asla unutmaması gerekiyor. Bu da community management'a gidiyor aslında günümüz değerleriyle. Ben Merlin'in kazanındayken forum yönetiyordum. Aslında community dediğim şey forumların ta kendisiydi. O yüzden bu noktada oyuncuları göz ardı etmemeleri gerektiğine inanıyorum. Çünkü şu anda kritik nokta oyuncuların oyunlara olan ilgilerinin nerede ve nasıl olduğuna dair. Bunun dışında evet, para mutlaka değerli, önemli, olmadan yapılamıyormuş gibi gözükse de buradaki işi tamamen para odaklıya çevirmemeleri gerektiğine inanıyorum. Bir de ekip içerisinde bütünleşmeye dikkat etmek gerekiyor. Ben co-founder'ım, founder'ım, ben CEO'yum ya da ben lead developer'ım, her şeyi ben yaparım ya da ekipten farklı bir yerdeyim tarzı çalışmalar genelde orta ve uzun vadede hem stüdyonun hem de yapılan oyunun çok da hayrına olmuyor diyebilirim. Kısaca bu şekilde.
Peki Umut, o zaman teşekkür ediyorum. Oldukça yararlı, yararlı bilgilerdi. Onun dışında ben de bir <laughs> günah çıkarma yapayım. Mesela sizle birkaç kez konuşmuştuk şey, ben güncelleme atmıyorum çok fazla. Bu mesela kötü bir şey. <laughs> İndiyle söyleyeyim, yapmayın böyle. Ben yapıyorum. Çünkü bizim de bir planımız var ama belki yanlış, muhtemelen de yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani çok az update atıyoruz. Update atmamızın sebebi yani şu an aslında hazırlanıyoruz. İşte Şubat sonunda, Mart ayında daha rahat böyle görebileceğimiz oynanılabilir bir demo geliyor. Orada da eğer dilersen Umut, bizim co-op bir oyunumuz geliyor şu an. Co-op bir korku oyunu.
İsterim.
Bir player seni tester olarak yazabiliriz.
Çok isterim, çok isterim.
<laughs> Biz
Yani zaten test ederim arka tarafta ama eğer ekstradan bir canlı yayında vesaire de her türlü olur benim için.
Çok sağ ol. Yok, canlı yayında şimdi biz oyunları inceliyoruz. Bizim oyunu incelemek için 5 kişiye ihtiyacımız olacak. Bunlar biz olmazsak güzel olur. Hem böyle keyifli bir sohbet olur hem de biz de kendimizi bir canlı yayın ortamına test etmiş oluruz. Bu şekilde bir süreç geliyor.
Kesinlikle.
Update'imi de Mart'ta atmış olurum bu sayede.
Abi.
Bu yanlış yani arkadaşlar.
Bu arada
Onu söyleyeyim. <laughs> Yapmayın böyle.
çok, çok iyi. <laughs> Bu arada şöyle bir şey ekleyeceğim biraz önce söylediğine.
Teşekkür ederim.
Community ile ilgili. Senin bahsetmiş olduğun, günah çıkarttığın konu aslında çok yaygın Murat. Yani şöyle bir durum var.
Evet. Hata yani biliyorum. Hı hı.
Odaklanılıyor, bir plana dahil ediliyor ve belli bir milestone'a kadar dışarıya kapatılıyor. Buradaki sıkıntılardan biri şu. Tamam, belki hani oyuncu ile iletişim kurmamak evet en kritiklerinden bir tanesi ama teknolojik gelişmeleri de kapanıyor developerlar. Ya da oyun sektöründe olan inişler çıkışlara da kapanıyor aslında kişiler. Güncel haberlerden de uzak kalıyorlar.
Hı hı.
Doğal olarak dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi sanki oyuncuymuş gibi duruyor ama onun dışında diğer elementleri de gözlemlemek lazım. Yani bunlara göre hareket etmek için değil. Ama nereye gittiğini bilmediğiniz bir endüstriye ürün üretmek çok makul değil. Herhangi bir endüstri için çok makul değil. O yüzden de benim yani naçizane tavsiyem day one bir tane tweet, bir tane işte Twitch'e veya Kick'e çıkmış bir hazırlık videosu, ekibin tanıtılması. İlk başta şöyle olacak. Kimse izlemeyecek veya bir kişi izleyecek veya iki kişi likelayacak ama ivmeyi ve community'yi önceden kazanmak her zaman çok daha değerli. Çünkü sizin development ortamınıza direkt destek olacaklar.
Hı hı.
Yapılan hataların ya da yapılan iyi şeylerin ön plana çıkması konusunda kendinize mutlaka bir fan base oluşturacaksınız, bir community oluşturacaksınız. Ben her zaman ne kadar erken o kadar iyi ama tabii ki de startuplarımdan benim duyduğum konulardan bir tanesi, abi biz zaten 3 kişiyiz, ona nasıl zaman ayıralım? Yani doğru ama yapılabilecek olan birçok değişik platform ve aktivite var. O yüzden ben bu konuya eğilmesi gerektiğine inanıyorum.
Evet. Hı hı. Ben kesinlikle Umut'a hak veriyorum <laughs> ama maalesef <laughs> aynı hatayı yapıyorum, farkındayım bir de yani o da çok iyi. Farkında olup söylüyorum da. Ama şöyle bir şey var bizim düşündüğümüz. Şimdi kendim indie perspektifimde değerlendireyim. Biz böyle çok böyle gerçekten hayatta kaldığımızı düşünüyoruz yani yaptığımız şeyler.
Tabii ki.
O yüzden böyle iyi yapmaya çalışıyoruz genel olarak. İyi yapmaya çalıştıkça da birazcık arkada kalıyoruz. Bunu biliyoruz. Ama çıkmaya yakınız. O da umut veriyor böyle. Güzel bir demo ile çıkarsak da ses de getiririz diyoruz. Hem oynatacağız falan. Ekibin yeterliliği de güçlü. Ona da birazcık güveniyorum. Hani iyi bir şey çıkacağından emin olduğum için bu stratejiyi izliyoruz güya ama kesinlikle <laughs> kesinlikle yanlış olduğunu düşünüyorum.
Bence sıkıntı yok. Ufak, ufak minnak bir şey söyleyeceğim abi.
<laughs>
Oyunu biz oynayacağız.
Evet.
Oyunu ben oynayacağım.
Evet.
O bölümü ya ben derken ben bütün oyuncuları temsilen konuşuyorum şu anda. Oyunu biz oynayacağımız için bizi bu konularda olabildiğince besliyor olmanız lazım ki bizim sizden haberdar olmamız gerekiyor.
Evet.
Bu wishlist artı bir gibi bir durum değil.
Evet.
Yani benim söylediğim biraz daha farklı bir şey.
Organik bir.
Yani o yüzden değerli oyuncuları içeride tutmanız dediğim gibi naçizane tavsiyedir. Bir yatırım tavsiyesi değildir diyeyim.
Aynen, anladım. Oldukça bence önemli bir tavsiyeydi. Ben de bunu aşmaya çalışıyorum şu anda ama muhtemelen gene plana <laughs> sadık kalacağız. Şu anlık böyle.
Süper.
Peki o zaman benim genel sorularım bitti Umut. Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı? Son kapanışta da bir iki bir şey söyleyip toplayabiliriz.
Tabii ki. Tabii ki.
Eklemek istediğin bir şeyler var mı öncelikle?
Yani şöyle, benim eklemek istediğim önemli konulardan bir tanesi özellikle başlangıç aşamasında olan veya işte orta seviyeye yaklaşmakta olan startupların, indie'lerin iletişim ve networking konularında daha aktif olmaları gerektiğine inanıyorum. Bu noktalarda etkinlikler, LinkedIn community birleşmeleri gibi süreçlerin küçümsenmemesi gerektiğini ve ne gerekiyorsa gerekli iletişimin gerekli olduğu insanlara ulaşılması gerektiğine inanıyorum. Bu arada beni dinleyenler varsa son 3-4 haftadır adam akıllı herhangi bir platformdan geri dönemediğim için şimdiden özür dilerim. Abi sana mesaj attık, ne artistlik yapıyorsun diyen varsa onu söylemek isterim.
Tamam.
Bir başka konuda girişimcilik bir kere deneyip atmak gibi bir durum değil. Yani biz pitch deck'ler üzerine çalışıyoruz, görüşmeler yapılıyor, o dönemin koşulları nedeniyle reddediliyor ve ben anlıyorum, belirli bir düşme oluyor motivasyonda. Bunları yıldırmamakla, yani yılmamak lazım bu konularda. 1, 2, 5, 6, 10 gerekiyorsa bunun sonuna kadar gidilmesi gerekiyor ve pushlamaya devam etmek lazım, ilerletmeye devam etmek gerektiğini düşünüyorum. Son konuda oyun geliştiriciler, yani beni dinleyenler arasında daha önce hiç tanışmadığımız, konuşmadığımız insanlar varsa lütfen bana ulaşsınlar. Sizin aracılığınız olur. Direkt bana da ulaşabilirler. Oturalım, konuşalım. Ne neydir, nasıldır? Çünkü içe kapanmak bu noktalarda en tehlikeli şeylerden biri. Ölüm vadisinde Nekromancer olmadan kolay kolay oradan çıkılamayabilir. O yüzden de mutlaka yani üçüncü kişilere, mentörlere, danışmanlara, farklı insanlara ulaşmak gerektiğine inanıyorum. Son sözüm de bu olsun.
Peki Umut.
Teşekkür ederim Murat. Sağ olun davet ettiğiniz için.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Yani biz zaten yani LinkedIn'de etiketlerim. Onun dışında mail adresini vesaire bırakmak istersen de posta gene after posta eklerim. O şekilde.
Tabii ki.
Son olarak biz şu an bu demonun çıkmasıyla bir eğlence projesine gireceğiz. Yani eğlence projesi demeyelim. Aslında startup dünyasında yaşadığımız zorlukları ele alan bir mini dizi sürecine başlamayı planlıyoruz. Oldukça bizi eğlendiren bir süreç. Onu da sana göstermek istiyorum. Buradan da duyurmuş olalım.
Tabii ki.
<laughs> Oldukça keyifli bir mini dizi ama çok böyle şu an yayın veremedim herhalde. Niye olmadı?
Geliyor abi, şu anda bakıyorum.
Bu sadece tek bir fotoğraf aslında ama
Fotoğraf gelmedi şu an. Siyah ekran görüyorum ben yayında.
evet, ben de siyah ekran gördüm. O zaman sileyim. Ya bir saniye. Yapamadım ya, niye?
Bilgisayar mühendisiyim, bazen zorlanıyorum <laughs> bilgisayar kullanmakta. <laughs> Şey yapıyorlar ya, bunu nasıl yapabilirsin? Ben de bilmiyorum.
Resim ekle diyerek yapabilirsin Muratçım.
Ha Windows 10'la alakalı.
Resim ekle diyeceksin sadece.
Evet. Ya şu olayı şu anda gerçeklemeye çalışıyoruz. Bunu da buradan duyurmuş olalım. İsmi Stay Foolish, Stay Hungry olacak ve aslında startup dünyasında yaşadığımız zorlukları ele aldığımız bir mini dizi. YouTube üstünden gene aktarımını yapacağız.
Çok iyi.
Demomuz çıktığında buna ufak olarak başlayacağız. Şu anda buna da destek topluyoruz. Yani küçük bir ekip dediğim gibi yaşadığı zorlukları biraz absürt bir dille ele alıyor. Oldukça dediğim gibi komik oluyor. Hafif küfürlü içerik content olabilir ama keyifli olacak diye düşünüyorum. Bunu da buradan duyurmuş olalım.
Var.
Stay foolish, stay hungry zaten Steve Jobs'ın yani ünlü sözüdür. Startup dünyası böyle. Yani girişimcilikle oyun girişimciliği benim gözlemimde şu yönde. Girişimcilikle oyun girişimciliği tam merge edilebilmiş halde değil. Aslında bir problem de o. Yani network ve iletişim tarafına siz de değindiniz zaten.
Tabii.
Aslında oyun girişimciliği girişimi yaptığından tam bir haberdar değil gibi ve yani yaptığı sürecin farkında olmadığı için aslında product çıksa bile belki finalize edemeyebilir veya işte benim gibi işte örneğin <laughs> business'ın ters tarafta koşuyor olabilir.
Değil.
O yüzden bu yanlışları görmek ve bilmek için gerçekten girişimciliği anlamak da lazım. Ama tabii bu eğitimle olur mu, tecrübeyle mi kazanılır, mentörlerle mi, nekromancerlarla mı kazanılır açıkça bilmiyorum. Ama bir zaman isteyen bir süreç olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Biz de bunu böyle absürt bir dille ele alıyoruz. O zaman <laughs> teşekkürler diyelim yayın için.
Süper. Ben teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim tekrar. Görüşmek üzere.
İyi yayınlar dilerim.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Sağ ol.